Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. TYT 2021 kampımız devam ediyor. Ve yeni konumuz Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti. Yayınımız Hız ve Renk Yayınları. Buradan Hız ve Renk Yayınlarına sevgilerimi iletiyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi ilk soruya baktığımızda şöyle yakınlaştıralım biraz. İlk sorumuz, bu durumun ortaya çıkmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti Ankara Savaşı sonucunda dağılma tehlikesi geçirmiş, Anadolu beylikleri bağımsızlıklarını kazanmış fakat Balkanlarda önemli bir toprak kaybı olmamıştır. Sevgili arkadaşlarım, Balkanlarda toprak kaybının olmamasındaki etken hiç şüphe yok ki uygulanan istimalet politikasıydı. Peki istimalet ne demek? Hoşgörü politikası demekti. Şimdi ilk önce baktığımızda Balkanlardaki halka din ve vicdan hürriyeti tanınması. Halkın can ve mal güvenliğinin sağlanması doğrudur. Avrupa'da 100 yıl savaşları biliyorsunuz ki İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşmişti. O yüzden Balkanlarda herhangi bir toprak kaybı olmadı. Cevabımız E şıkkıdır. İkinci soruya baktığımızda bu bilgiler göz önüne alındığında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı kuruluş döneminde ilk Osmanlı parası bastırılmış, Osman Bey ticaret merkezi olan Bursa ele geçirilmiş, Yarhisar, İnegöl ve Bilecik fethedilmiştir. Osmanlı Devleti ekonomik alanda güç kazandı mı? Kazandı. Bir de topraklar da ele geçirilmiş, para da bastırılmış, tamamdır. Bizans'ın Marmara'daki etkinliği burada sona eriyor değerli arkadaşlarım. Anadolu Türk Siyasi Birliği nasıl sağlanır? Beyliklerle savaşırsan veya farklı yollarla beylikleri kendi topraklarına katarsan birlik sağlanmaya çalışılır. Örnek verelim, Orhan Bey'in Karesioğulları egemenlik altına alması gibi. Öyle bir şey olmadığı için cevabımız 1 ile 2'dir. Geldik diğer bir sorumuza, canımın cananları. Diyor ki bu durumun sonuçlarından hangilerine neden olduğu söylenebilir. Osmanlı kuruluş devrinde Balkanlarda siyasi birlik olmadığı gibi mezhep çatışmaları da yaşanmaktaydı. Neye sebep, neye zemin hazırlayacak sevgili arkadaşlarım? Osmanlılar Balkanlarda kolay kolay ilerler mi? İlerler, çünkü çatışmalar var. Balkanların Türkleşmesine zemin hazırlar mı? Hazırlar. Ne siyasi birlik var ve bununla beraber mezhep çatışmaları var. Tamamdır. Osmanlıların Anadolu'daki toprak kazanımlarının artması. Balkanlardan bahsediyor sevgili arkadaşlarım, o yüzden 3'ü eledik, cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz şu şekilde. Hüdavendigar. 1. Murat döneminde uygulamalarından hangileri devletin büyüyüp geliştiğini kanıtlamaktadır? Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması. Bu bize kanıttır değerli arkadaşlarım. Beylerbeyliği ne demek? Genel valilik demek. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması, Sabit Ordu, Kapıkulu Ordusu. Kazaskerlik ve defterdarlık makamlarının oluşturulması. Kazaskerlik kadı ve müderris ataması yaparken defterdar günümüz Maliye Bakanı'dır. O yüzden buradaki cevabımız her üç. Diğer sorumuz şu şekilde.
Bu bilgiler dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Kuruluş döneminde Avrupalılar Osmanlıları Balkanlardan çıkarmak için birçok kez saldırıya geçmişler. Fakat 2. Kosova Savaşı'ndan sonra bu politikalarından vazgeçmişlerdir. Padişah 2. Murat dönemi. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyeti kesinleşmiş mi? Kesinleşmiş. 2. Kosova. Gitti, gitti, gitti. Balkan devletleri ile Osmanlı Devleti arasında savaşlar sizce sona erer mi? Tabii ki sona ermez. Bu durum 1. Dünya Savaşı'ndan önceki duruma da yansıyacaktı. Balkanlardaki Türkleşme süreci henüz tamamlanmadı değerli arkadaşlarım. Daha var. Bu doğru. Doğru olmayanlar 2 ile 3 olacaktır sevgili arkadaşlarım. Gitti. Diğer sorumuz Ankara Savaşı ile ilgili. Bakalım. Ankara Savaşı öncesinde gelişmelerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin bağımsız devlet anlayışına aykırıdır? Bakalım. Timur'dan kaçan Karakoyunlu hükümdarının Osmanlı Devleti'ne sığınması bağımsızlıkla alakalı bir şey değildir değerli arkadaşlarım. Demek ki zor durumda kalmıştır. Yıldırım Beyazıt'ın hakimiyet altına aldığı beyliklerden bazılarının Timur Devleti'ne sığınması da bağımsızlıkla alakalı değildir. Timur'un Yıldırım Beyazıt'tan kendi adına hutbe okutması bağımsızlığa aykırıdır değerli arkadaşlarım. Yani başka birinin adına hutbe okutmak olacak iş değil. Diğer sorumuz şu şekilde. Bu durum dikkate alındığında hangilerine ulaşılabilir? Sultan 1. Murat döneminden itibaren Osmanlı padişahlarının Rumeli'deki faaliyetlerinde Edirne'yi, Anadolu'daki faaliyetlerine Bursa'yı başkent alarak kullandıkları görülmüştür. Başkent olarak kullandıkları görülmüştür. Devletin idari merkezinin ihtiyaçlara göre belirlendiği doğru mudur? Doğrudur. 1. Murat döneminde Edirne, Orhan Bey döneminde Bursa değerli arkadaşlarım. Halkın göçebe yaşam tarzını tamamen terk ettiği ile alakalı bir şey burada yoktur. Balkanların fethinin tamamlandığı yoktur değerli arkadaşlarım. Rumeli'deki Edirne alınmış, başkent yapılmış. Balkanların fethi kolay kolay tamamlanmaz ki Fatih Sultan Mehmet Han birçoğunu ele geçirecek. Daha değil. Cevabımız yalnız bir. Anladık değil mi? Bu gelişmeler düşüncelerinden hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? Osmanlı Devleti'nde 1. Beyazıt İstanbul Boğazı'nın Anadolu yakasına, 2. Mehmet ise Rumeli yakasına bir hisar yaptırmıştır. Amaç nedir değerli arkadaşlarım? Tabii ki Boğaz'ı kontrol altında tutmaktır. İlk önce baktığımızda fetih politikasından daha çok imar faaliyetlerine önem verildi. İmar ne demek? Bakım ve onarım demek. Fetih politikası daha önemlidir bundan. O yüzden bunu eledik. Gitti, gitti, gitti. İstanbul Boğazı'nın kontrol altında tutulmak istendiği tamam. Önemli bir deniz gücünün oluşturulmakla alakası bir şey, oluşturulması ile alakalı bir şey yoktur değerli arkadaşlarım. Önemli bir deniz gücünün oluşturulabilmesi için önemli kaptanı deryalar getireceksin. Yani donanma komutanları getireceksin. O yüzden bunu da eledik. Cevabımız yalnız 2. Diğer sorumuz şu şekilde. Diyor ki bu gelişmenin durumlarından hangisiyle doğrudan ilgisi bulunmaktadır? Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden batıya yapılan seferlerde benimsenen gaza ve cihat anlayışı fetih sürecini hızlandırmıştır.
Belki bazı arkadaşlarım bilmiyordur. Bazıları da biliyordur. Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlar olup İslamiyet'i yayma girişimidir. Anlaştık mı? Divan teşkilatı ile alakalı bir şey burada yoktur. Gaza ve cihat bu değil. Devşirme ne demek? Gayrimüslim tebaadan faydalanma demektir. Türkmen beylikleriyle çatışma cihan hakimiyeti olur değerli arkadaşlarım. Gaza ve cihat değil. İslamiyet'i yayma ve koruma gaza ve cihat mıdır? Tamamdır. Tımar sistemi ile alakalı bir şey de burada yoktur sevgili arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı. Tımar sistemi üzerinde durun. Tımar sistemi üzerinde yoğunlaşın. İlerleyen zamanlarda daha detaylı açıklamaları vereceğim sizlere. Diğer sorumuz şu şekilde. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki beyliklere karşı uyguladığı bu politika ile düşüncelerinden hangilerini amaçladığı söylenebilir. Bakalım. Osmanlı Devleti kuruluş devrinde Germiyanoğullarının topraklarını çeyiz karşılığı, Hamitoğullarının topraklarını para karşılığında ve Karamanoğullarının topraklarını da savaşarak. Ne dedim az önce? Dedim ki beyliklerle savaşılıyorsa veya başka yollara başvuruyorsa amaç Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaktır. Hatırladık değil mi? Bakalım Konar göçerlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamak için iskan faaliyetleri değerli arkadaşlarım. Yani iskan politikasına başvuracaktı. O yüzden böyle bir şey yoktur. Biri eledik. Gitti gitti. Anadolu'da siyasi birliği sağlamak beyliklerden bahsedilmiş. Tamamdır. Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasını kolaylaştırmak, bunun için gaza ve cihat politikası uygulanacak. Yani Bizans'a ya da Haçlara karşı savaşılacak. 3 de gitti. Gitti. Barışçıl politikaları öne çıkararak topraklarını Anadolu yönünde geliştirmek. Doğru mudur? Doğrudur. Çeyiz karşılığı, altın karşılığı. Cevabımız 2 ile 4. Devam ediyoruz. Bu bilgiden hareketle Bizanslı tarihçilerin böylesine çelişik bilgi vermeleri aşağıdakilerden hangisini gösterir? Bakalım. Osmanlıların kuruluş döneminde yaşayan Bizanslı tarihçiler pek çok Osmanlı şehzadesinden hükümdar olarak bahsetmişlerdir. Niye? Şehzade hükümdar değil ki. Padişahın erkek çocuğuna verilen isimdir. Niye hükümdar olarak bahsediyorlar? Demek ki bunların arasında bir sorun var. Demek ki bunların arasında çatışma var değil mi? Şimdi A şıkkı bize onu vermiş galiba. Osmanlı'da iyi tarihçi yetişmediği ile alakalı bir şey yok. Mustafa Naima Efendi önemli tarihçilerdendir. O dönem tarihçilerinin objektif olduğu burada subjektiftir değerli arkadaşlarım. Farklı algılamışlar. Osmanlı veraset ne demek? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Örneğin ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır. Babadan sonra oğul gelecek. Ama kimin geçeceği belli değil. Osmanlı hükümdarlarına şehzade denildiğini, şehzadelere hükümdar deniliyor. Buradaki cevabımız çıkar çatışmaları. Diğer sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nin siyasi örgütlenmesindeki gelişmelerinden hangileri ilişkili olduğu hükümdarlarla doğru eşleştirilmemiştir? Aşiretten beyliğe Orhan Gazi, beylikten devlete Osman Gazi, devletten imparatorluğa Fatih Sultan Mehmet Han. Buradaki tek doğru cevap Fatih Sultan Mehmet'tir değerli arkadaşlarım. Aşiretten beyliğe Osman Gazi olacak, beylikten devlete Orhan Gazi olacaktır. O yüzden 1 ile 2 yanlıştır.
Orhan Gazi döneminde biliyorsunuz ki teşkilatlanma çalışmalarına hız verilmiş, Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kurulmuş, divan teşkilatı oluşturulmuştur. Bununla beraber Osman Gazi döneminde Bizans'ta ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı gerçekleşmiştir. Sevgili arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul fethedilmiş, Anadolu ve Rumeli toprakları birleşmiştir ve Osmanlı İmparatorluk statüsüne girmiştir. Yani padişahlarla ilgili verebileceğim bilgiler bunlardı. İlerleyen zamanlarda daha detaylı bilgiler gelecek sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Herhangi bir durum olursa bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşçakalın değerli arkadaşlarım. Bu arada AYT'ye başlayacağım. Bazı arkadaşlar hoşçakalın dedim de bir dakika bekleyin. Bir dakika değil, 20 saniyenizi ayıracağım sadece. AYT'yi isteyen arkadaşlar var. Önce TYT'yi bitirelim. Sonra AYT'ye geçeceğiz. AYT'yi de bitirdikten sonra denemelerimize ağırlık vereceğiz. Özellikle Türkiye geneli ve kurumsal denemeler gelecek değerli arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.